Tekrardan merhaba arkadaşlar. Vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ünitemize devam ediyoruz. İlk videomuzda sinir sistemimiz biliyorsunuz ki merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılmıştı. İlk videomuzda merkezi sinir sistemini anlatmıştık. Şimdi çevresel sinir sistemi ile devam ediyoruz. Çevresel sinir sistemi merkezi sinir sistemimizden çıkarak vücudumuzun diğer organlarına ulaşan milyonlarca sinir hücresi çevresel sinir sistemimizi oluşturur. Sinir hücresinin diğer ismi neydi? Nörondu. Evet, çevresel sinir sistemimiz merkezi sinir sistemimiz ile diğer organlar arasındaki iletişimi gerçekleştirir. Beyin ve omurilikten çıkan milyonlarca sinir hücresi duyu organlarımız, kaslarımız ve kemiklerimiz gibi bütün vücut yapılarımıza dağılır. Sinir hücrelerimizde dışarıdan veya vücuttan alınan bilgiler elektrik mesajları şeklinde taşınır. Sinir hücrelerimiz sayesinde çevremizde ve vücudumuzda gerçekleşen değişimleri çok hızlı bir şekilde algılarız. Böylece vücudumuzun farklı kısımları düzenli ve birbiriyle uyumlu çalışır. Evet, sinir sistemi vücudumuzun içinde veya dış ortamda meydana gelen ve vücudumuzda belirli bir tepkiye neden olan fiziksel, kimyasal veya biyolojik etkilere uyarı denir. Uyarılar duyu organlarımızda bulunan özel alıcı hücreler tarafından alınır. Alınan uyarılar sinir hücrelerimize geçer ve sinir hücrelerimizle merkezi sinir sistemimize taşınır. Uyarıların sinir hücrelerimize oluşturduğu değişikliğe uyartı mesajı denir. Uyartı mesajı sinir sistemimizin ilgili bölümlerinde değerlendirilir ve bu uyarılara karşı cevap oluşturur. Yine sinir hücrelerimiz sayesinde bu cevaplar ilgili organ ve yapılara iletilir. Organ ve yapılarda gönderilen cevaba uygun tepkiler verir. Yani sinir sisteminin gerçekleşme şemasına bakacak olursak, İlk olarak çevreden alınan bilgiler sinir hücrelerimizle elektrik mesajları şeklinde iletilir. Merkezi sinir sistemimiz mesajı değerlendirir ve uygun cevap oluşturur. Daha sonra sinir hücrelerimiz cevabı gerekli yapı ve organlara iletilir. Bu organlara iletildikten sonra bu cevaplara uygun tepki oluşturulur. Bu gerçekleşme şeması, sinirsel iletimin gerçekleşme şemasındaki sıralama önemlidir.
Evet, çevresel sinir sistemimiz bu kadar. Şimdi bir diğer kısım denetleyici ve düzenleyici sistemlerin ikinci kısmı iç salgı bezleri. Evet, iç salgı bezleri hipofiz bezi, tiroid bezi, pankreas, böbrek üstü bezi ve eşeysel bezler olarak ayrı ayrı inceleyeceğiz. Eşeysel bezleri de yumurtalık ve testis, dişide ve erkekte bulunan eşeysel bezler olarak inceleyeceğiz. Evet, vücudumuzda bütün sistemlerin düzenli ve birbiriyle uyumlu çalışmasını sinir sistemi ile iç salgı bezlerimiz birlikte sağlıyordu. Yani tüm bunlara da ne deniyordu? Sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden oluşan kısma denetleyici ve düzenleyici sistem adı veriliyordu. Evet, iç salgı bezlerimiz vücudumuzda denetleme ve düzenleme görevlerini ürettikleri özel salgılarla yaparlar. Bu salgılara hormon adı verilir. Hormonlar ilgili yapı ve organlara kan yoluyla taşınır. Bu önemli. Evet, iç salgı bezleri ürettikleri hormonları kan damarları sayesinde ilgili yapı ve organlara kan aracılığıyla taşır. <clears throat> Evet, sinir sistemimiz görevlerini çok hızlı gerçekleştirir ve kısa süreli çalışır. Etkisi hemen ortadan kalkar. İç salgı bezlerimiz ise görevlerini yavaş gerçekleştirir, uzun süreli çalışır, etkisi uzun süre devam eder. Sinir sistemi ve iç salgı bezlerinin farkları olarak gördük. Sinir sistemi ve iç salgı bezleri vücudumuzdaki olayların uyumlu ve düzenli gerçekleşmesi için birlikte çalışma sağlarlar. Ancak görevlerini yerine getirmeleri sırasında az önceki tabloda gördüğümüz farklılıklar meydana gelir. İç salgı bezlerinin her birinde farklı hormonlar üretilir. Yine hormonların her biri vücudumuzda farklı görevlere sahiptir. Evet, şimdi aşağıdaki tabloda iç salgı bezlerini ve salgıladıkları hormonları göreceğiz. Evet, yine burası da çok önemli. Evet, hipofiz bezimiz büyüme hormonu salgılar. Tiroid bezimiz tiroksin hormonu salgılar. Böbrek üstü bezimiz adrenalin ve aldosteron hormonu salgılar. Pankreas insülin hormonu ve glikagon hormonu salgılar. Bu hormonlar birbirine zıt çalışan hormonlardır. Pankreasın salgıladığı hormonlar. Bu özellikle soruluyor. Evet, yumurtalık dışı eşeysel bezi, dişi eşeysel bezidir. Yine o da eşeysel hormonlar, dişinin eşeysel hormonlarını salgılar. Testisler ise erkek eşeysel bezidir. Erkekteki eşeysel hormonları salgılar. Evet.
Yine salgı bezleri ve görevleriyle devam ediyoruz. Hipofiz bezimiz vücudumuzun büyümesini ve gelişmesini düzenler. Büyüme esnasında görev alır. Diğer salgı bezlerini etkileyerek onların hormon salgılamasını sağlar. Evet, tiroid bezine geldiğimizde ise salgıladığı tiroksin hormonu vücudumuzdaki metabolizma hızını düzenler. Yani büyümeyi, gelişmeyi ve diğer kimyasal olayları düzenler. Evet, yine bir etkinlikle devam edelim. Büyüme hormonunu salgılayan iç salgı bezi neydi? Hipofiz beziydi. Heyecan, korku, coşku anlarında salgılanan hormon adrenalin hormonuydu. Birbirine zıt çalışan hormonlar, pankreasın salgıladığı hormonlar neydi? İnsülin ve glikogon hormonları. Glikogon hormonları cinsiyet özelliklerini belirleyen hormonları salgılayan bezler ise neydi? Dişideki eşeysel bezler ve erkekteki eşeysel bezlerdi. Evet. Böbrek üstü bezlerimize geldiğimizde böbrek üstü bezlerinin boşaltımla ilgili hiçbir görevi yoktur. Yani böbrek deyince aklımıza o gelmeyecek. Sadece böbreklerin üstünde bulundukları için onlara bu ad verilmiştir. Yani böbrek üstü bezi böbreğin üstünde bulunduğu için böbrek üstü bezleri adını almıştır. Korku, heyecan, öfke gibi durumlarda metabolizmamızı hızlandıran hormonumuzun adı adrenalin hormonuydu. Böbrek üstü bezi tarafından salgılanırdı. Salgılanan adrenalin sayesinde vücudumuz tehlikeye karşı kendini koruma ya da ortamdan kaçabilme gücüne sahip olur. Yine böbrek üstü bezinin salgıladığı bir diğer hormon aldosteron hormonu ise kandaki ve hücrelerdeki iyon oranını düzenler. Evet, pankreasa geldiğimizde zıt çalışan iki tane hormon salgılıyordu. Pankreas hem enzim hem de hormon salgıladığı için karma bez özelliği taşımaktadır. Bu önemli. Pankreas yükselen kan şekerini normal değere düşüren insülin hormonunu salgılar. Yani kan şekerimiz yükseldiğinde grafikte de görüyoruz. İnsülin devreye girerek kan şekerini düşürür. Çünkü kan şekerinin yükselmesi de tehlikeli bir durumdur. Genellikle yemeklerden sonra salgılanır. Yemeklerden sonra kan şekeri yükseldiği için normal seviyeye düşürülmesi gerekir. Bu yüzden insülin hormonu devreye girer. Evet, kişi uzun süre aç kaldığı gibi durumlarda ise ne olur? Kan şekeri düşer. Kan şekeri normal değerin altına düştüğünde de yine tehlike oluşturur. Tekrar normal değere yükselmesi için bu kez de glukagon hormonu devreye girerek kan şekerini yükseltir.
Evet, baktığımızda hemen bir etkinlikle devam ediyoruz. Evet, hipofiz bezimiz ne yapıyordu? Büyüme hormonu salgılıyordu. Evet, büyüme hormonu salgılayarak büyüme ve gelişmeyi sağlar. Tiroid bezine baktığımızda büyüme, gelişme ve metabolizma hızını ayarlar. Tiroksin hormonu salgılar. Böbrek üstü bezi ise adrenalin hormonu salgılıyordu. Adrenalin hormonu korku, coşku, heyecan anında metabolizmayı hızlandırıyordu. Bir diğer salgıladığı hormon da aldosteron hormonuydu. Vücuttaki iyon dengesini sağlar demiştik. Pankreas ise insülin hormonu ve glikagon hormonu salgılıyordu. Birbirine zıt çalışan iki hormondu. Eşeysel bezler ise dişide eşey hormonu ile yumurta oluşumu sağlıyordu. Yine erkekte neydi? Testislerin üretilmesini sağlıyordu. Yani üreme hücrelerinin üretilmesi ve cinsiyet özelliklerinin ortaya çıkmasını hem dişide hem de erkekte sağlamış oluyordu. Yani eşeysel hormonları salgılıyordu. Evet, bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Bir diğer bir videoda görüşmek üzere.